Merhaba, bugün size varant piyasasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. İş Varant Mobil ismiyle cep telefonunuza uyumlu uygulamamızı geliştirdik. Ücretsiz canlı veri, hesap makinesi, varant bültenleri, varant akademi gibi birçok özelliğin yer aldığı uygulamayı akıllı telefonunuza indirerek kullanabilirsiniz. Haziran vadeli Brent petrol varantlarımız yarın itfa oluyorlar. Diğer Haziran vadeli varantlarımızın vadelerinin dolmalarına ise yalnızca 6 gün kaldı. Bu nedenle Haziran vadeli varantlarımızın tümünü kırmızı risk grubunda görüyoruz. Yatırımcılarımızın dikkatli olmalarını, gerekirse Haziran vade yerine Temmuz ya da Ağustos vadeli varantlarımıza yönelmelerini öneririz. En çok işlem gören varantlar listemizde yatırımcılarımız ağırlıklı olarak BIST 30 endeks varantlarını tercih ediyorlar. Özellikle Temmuz vadeli 1600, 1650, 1700 kullanım fiyatlı alım varantları öne çıkıyor. Ağustos vadede ise 1500 kullanım fiyatlı satım ve 1800 kullanım fiyatlı alım varantları tercih ediliyor. Yatırımcılarımız Ereğli sanayi sektörüne ait varantlarımıza da yoğun ilgi gösteriyorlar. Temmuz vadeli 21.40 kullanım fiyatlı ve Ağustos vadeli 21.20 kullanım fiyatlı alım varantları tercih ediliyorlar. Piyasa tarafında ise bu hafta yurt içinden gelen haber akışı takip edildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu geçtiğimiz günlerde Türkiye Bankalar Birliği ile yaptığı görüşmelerde 4 ülke ile swap anlaşması için görüştüklerini belirtti. Ayrıca rezervlerin güçlendirilmesi hedefine sıkı sıkıya bağlı olunduğu vurgulandı. Yurt dışında ise Fed Başkanı Powell dün Temsilciler Meclisi'ndeki konuşmasında enflasyonun geçici olduğunu tekrarladı. Fed Başkanı Powell'ın güvercin tondaki açıklamalarıyla birlikte küresel dolar endeksinde değer kayıpları yaşanıyor. Ülkemizde aşılama hızla devam ederken yurt dışından gelen delta mutasyonu haberleri endişe yaratıyor. Piyasalar virüs haberlerini yakından takip etmeye devam ediyor. Varant Sözlük. Kırmızı risk grubu, vade sonuna 15 günden fazla ve delta parametresi %10'dan az olan varantlardır. Yüksek riskli varantlar olarak tanımlanabilir. Vadeye kalan gün sayısı 15 günden kısa olan varantlar delta değeri ne olursa olsun kırmızı sembol, yani yüksek riskli grupta yer alır. Kırmızı risk gruplu varantlar dayanak varlık değişimine en zor tepki veren varantlardır. Bu nedenle dayanak varlıklarda çok sert hareketler beklemiyorsanız bu risk grubundan uzak durmanızı öneririz. Kırmızı risk gruplu varantların fiyatlarının diğer varantlara oranla daha düşük olması bu varantların ucuz olduğu anlamına gelmez. Varant piyasasına ilişkin aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.